Evet beyler, şimdi ömrü hayatımda ilk defa gördüğüm bir tamir şeklini göstereceğim size. Araba Astra H. Normalde elle kaplayan abilerimiz bunu şuradan başlar, şuradan da keser. Şuradan bu şekilde arkadan çizgiyi verir. Bu şekilde yarım kaplar bu torpidoyu. Ya bununla ben çok karşılaşıyordum zaten bu şekilde yarım kaplamalarla. Ha bizde öyle değil. Bizde komple kaplanır. Tek parça halinde kaplanır. Bu sefer adam ne yapmış? Torpidoyu ortasına koymuş. Şuradan şöyle falçatayı bir vurmuş. Ortadan ikiye yarmış torpidoyu. Buradan başlamış. Deriyi burada bitirmiş. Daha sonra burayı kapatmış. Macununu çekmiş buraya. Ondan sonra komple boyayı vurmuş geçmiş. Yani kime nasıl iş yaptırdığınızı takip edin. Torpido mu yaptıracaksın? Sor kardeşim, nasıl yapıyorsunuz de. İşte tek parça halinde mi oluyor de. Vesaire vesaire. Yani bu illa biz olmayalım. Gerçi benim müşterim bilinçli. Genelde sorar. Hatta bununla alakalı da bir bilgilendirme videosu atacağım. Biz nasıl torpido tamir yapıyoruz? Nasıl oluyor? Yarım kaplama yapıyor muyuz? İşte yarısını bir kaplayıp yarısını bir kaplıyor muyuz? Yani bu tarz işlemler zaten bizde olmuyor. Bizde direkt fabrikasyon komple olur. Yani bu valla gerçekten şaşırdığım bir yöntemdi. Şaşırıyorum ya gerçekten ya. Şuraya kadar uğraşacağına onu göstermeyeceğim de adamın gözünün önünde kocaman çizgi. Şaşırtıcı ya. Vallahi böyle uğraşıyorlar ya, üzülüyorum. Yani şimdi diyecekler ki ya orada çizgi yoktur vesaire, işte orada oraya kadar kaplanır mı o falan filan. Kaplamışlar kardeşim. Al. Bak. Buradan falçatayı bir koymuş. Buradan böyle geliyor. Buradan böyle geliyor. Deriyi bunun içine, çizginin içine katıyorlar. Ondan sonra yarın bir gün benim torpidom çatladı. Benim torpidom kabardı. Benim torpidom işte iz yaptı. Niye iz yaptı? İşte yok efendim airbag izi niye var? Yok kaplayan iyi yapmamış falan filan. Arkadaş işçilik bu. Gördüğünüz gibi. Şaka gibi ya valla, ben şaşırdım yani. Bu kadar uğraşmaya gerek var mıydı abi ya? Ya bu işi yapıyorsan şurada ya diğer elle kaplamacı abilerimiz gibi şuradan kes, daha mantıklı. Hiç değilse köşe belli olmaz yani. Şurada kaybetmen daha kolay olur. Şak diye ortadan <laughs> yani kaybedilir mi abi bu? Şaka mısınız siz ya?